Merhabalar, bugün sicil affından bahsetmek istiyorum. Sicil affı da bundan sonraki süreçte bayağı gündemimizi teşkil edecek bir konu gibi duruyor. Sicil affına başlamadan önce videomu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Abone olmanız çok çok önemli. Abone olduğunuz takdirde video paylaşımlarına daha kolay ulaşabilir ve bu şekilde paylaşımımız çok daha fazla olabilir. Çünkü ben E Y T ile ilgili, gündemle ilgili, muhasebe ile ilgili videolar yapıyorum ve kanalımın da bilgilendirici bir kanal olduğunu düşünüyorum. Hani diğer videolarıma da göz atabilirsiniz. Umarım sizlere faydalı olur. Şimdi bugün sicil affından bahsedeceğim. Sicil affından bahsetmemin sebebi, şimdi biliyorsunuz şu, e, şunu söyleyelim ilk önce, daha resmi gazetede yayınlanmadı. Şimdi sicil affı ne, nedir veya sicil affını duyduğunuzda aklınızda bir şeyler oluşsun, bir şeyler canlansın mantığıyla ben bu videoyu, slaytı oluşturdum ve sicil affı ile ilgili de sizlere kesin böyle net, pratik bir şekilde bilgi verme amaçlı bu videoyu çekiyorum. Umarım sizlere faydalı olur dedikten sonra sicil affına bir girelim. Şimdi kredi, kredi kartı, karşılıksız çek, protestolu senet. Bu tür durumlara maruz kaldığınızda sizin biliyorsunuz sicilinizle ilgili sıkıntılar olmaya başlıyor. Ve bu sıkıntılarının, bu sıkıntıların giderilmesine de sicil affı deniyor. Ben hani basit, basit şekilde anlatayım dedim. Yoksa tanımı yazıyor. Oradan da okuyabilirsiniz. Ve şimdi kredi, işte çektiniz ödemediniz, kredi kartını aynı şekilde kullandınız, ödemediniz, karşılıksız çek ve protestolu senet gibi durumlara maruz kaldınız. Bu Bankalar Birliği Risk Merkezi'nde kayıtlara alınıyor ve siz kara listeye oradan kaydoluyorsunuz. Yani ve kara listeye giriyorsunuz. Tabii bu kara listeye girdiğiniz zaman sizin bankalar kanadında herhangi bir finansman kaynağı veya bir ihtiyaç kredisi gibi yani çekmeniz falan çok mümkün olmuyor. Çünkü bankalar e, size kredi vereceklerini, siz kredi başvurusu yaptınız, bankalar size kredi vereceklerini sizi araştırıyorlar ve araştırdıklarında da sizin kara listede olduğunuzu gördüklerinde de sizinle ilgili herhangi bir şekilde olumlu aksiyon almıyorlar. Bu kara listeyi de bu şekilde düşünebilirsiniz. Kara listeden kurtulma şansınız var bu sicil affıyla. Bakalım nasıl olacak o. Ve on milyon sicili, e, sicili bozulan insan var. Yani e, kredi, kredi kartı, karşılıksız çek ve protestolu senet gibi durumlara maruz kalmış on milyon insandan bahsediyoruz. Bu da gerçekten çok ciddi bir rakam. Yani bizim nüfusa oranladığınızda ciddi bir rakam gibi duruyor. on milyon e, sicili bozulan, bankalar nezdinde sicili bozulan insan var. Şimdi bu bakıldığı zaman, yani şimdi sizin burada ne yapmanız gerekiyor? İlk önce sizin bu borçlarınızın, yani kredi, kredi kartı, karşılıksız çek, e, protestolu senet, bunların bir Ekim tarihinden önce olması gerekiyor. Ve sizin kullandığınız nakdi ve gayri nakdi kredilerin ana para, faiz veya ferilerine ilişkin ödemelerini aksatan gerçek ve tüzel kişi, bakın burada şirketler de var. Bu sadece şahıslarla ilgili değil, şahıs ve şirketlerle ilgili bir düzenleme. Ticari faaliyette bulunan ve bulunmayan gerçek kişilerin ve kredi müşterilerinin karşılıksız çıkan çek, protesto edilmiş senet, kredi kartı ve diğer kredi borçları bu kapsamda. Birinci kural bir Ekim'den önce olacak. bir Ekim iki bin yirmi ikiden önce. Peki siz bundan nasıl kurtulacaksınız? bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar tamamını ödemeniz veya yeniden yapılandırılması halinde siz bu borçtan kurtulabileceksiniz ve temiz bir sayfa sizin için açılmış olacak. Bakın kural şu: bir Ekim iki bin yirmi iki tarihine kadar olması gerekiyor bu yaşadığınız mağduriyetlerin ve bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar da sizin bu borçların ya tamamını ödemeniz ya da bu borçları yapılandırmanız gerekiyor ki sizin siciliniz temizlensin, kara listeden çıkın ve temiz bir başlangıç yapın. Zaten bu uygulamanın en güzel şekli de bu. Sizi kara listeden çıkartıp tekrar size bir şans vermesi. Ama banka kanadı bunu nasıl uygular onu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Şimdi kimler faydalanacak? Demin söyledim ama bir kez daha takdir, e, tekrar edelim. Ana para ve taksit ödeme tarihi bir Ekim iki bin yirmi iki gününden önce olacak. Şirket ve kişiler, bakın çok önemli burası. Ve borçlarını bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar ödeyen kişilerin ya da yapılandıranların Banka Birliği Risk Merkezi'ndeki kayıtları silinecek. Yani kara listeden çıkacaklar.